Benim bebeğim sizi uslandırmaya, barıştırmaya bile yetmedi. Ben koruyamadım. Siz de koruyamadınız torununuzu.
Haklısın kızım. Haklısın, koruyamadık.
Haklı olmak bebeğimi geri getirmiyor ama.
Hah. Alo. Ne yaptın? Buldun mu adresi? Tamam. Mesaj at, bekliyorum. Sağ ol.
Ne oldu?
Şu sahte doktorun adresini bulmuşlar. Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Özlem dur. Sen gitme, ne olursun gitme. Bak baban da söyledi. Hem başınıza ne geleceği belli değil. Bir de Mustafa uğraşmasın seninle orada.
Ne gelirse gelsin umurumda değil.
Özlem, annen doğru söylüyor.
Bekleyemem ben burada. Bunun hesabını verecekler. Benim evladımı aldılar. Bunun hesabını verecekler.
Haklısın.
Bırak anne.
Özlem.
Ben onun annesi değil miyim ya? Canımı canında taşıdım. Ben kaybettim onu. O yüzden şimdi kimse bana dur demesin.
Peki. Hadi o zaman.
Hadi git. Kızım sana emanet oğlum.
Tamam.
Hemen çıtlatmışsın babamı. Adam buradan İstanbul'a ambulans ayarlamış.
Ayağımın altından çekil de hazırlanayım.
Baştan beri dilini tutup İstanbul'a gitseydin bunlar gelmezdi başına. Hadi acele et de ambulans aşağıda bekliyor. Dediğim gibi gaspçılar yaptı diyeceksin. Duydun mu beni?
Bırak tamam. Allah belanı versin seni.
O zaman sorduğum soruya cevap vereceksin. Öyle de cins cins bakma. Şu haline bakmam öldürür ölünü gönderirim İstanbul'a ambulansla.
Ondan baba filan olmaz. Sen de bunu anla.
Ne babası ya? Ne konuşuyorsunuz siz? Yoksa babam olacak o herif mi geldi?
Yok kızım yok. Ne yüzle gelecek? Öyle yolda karşılaştık. Sinirim bozuldu.
Nasıl ya? Konuştunuz mu?
Saçmalama kızım. Zaten adamı görünce bile midem bulanıyor. Ne konuşması? Öyle Ankara'da ne işi varmış filan onu konuşuyorduk.
Ne hali varsa görsün. Bize ne anne? Sonuçta hamile kadını ortada bırakıp giden bir pislikten söz ediyoruz. Bırakın ne halt ediyorsa etsin.
Uzaktan olsun bir yüzünü göreyim istedim. O da kısmet değilmiş.
Sen de canını sıkma ne olur. Böyle iğrenç yaratıklar için gözyaşı dökmeye değer mi hiç? Neyse, ben çok acıktım. Dolapta bir şeyler var mı?
Fasulye var, yeni pişti.
Ne yapıyorsun sen? Gitmedin mi hala?
Kızın babasını böyle biliyor işte. Böyle biliyor. Sen de görünce midem bulandı diyorsun. Buna katlanmamı bekleme.
Defol git, görecek.
Yeter Betül, görürse görsün, çekil önümden.
Abla bir şey yapsana.
Betül, yeter dedim, çekil. Sevda. Sevda.
Şerif abi? Ne işin var burada?
Merhaba.
Merhaba. Daha iyi misin?
Yok. Oturalım mı şöyle?
Abim anneme senden bahsetmiş. Kim olduğunu söylemiş. Melahat teyzeyi tanıyormuş zaten annem. Yani önceden bir tanışıklıkları varmış.
Biliyorum. Yani Ayhan Bey'in abin olduğunu söylediğinde anlamıştım zaten. Var öyle bir mesele. Ben bizi neyin bir araya getirdiğini önemsemiyorum Demir. Bulmuş olmak yetiyor bana.
Bulmuş olmak yetiyor. Peki abim? Abimi ne yapacağız?
İçeri girebilir miyim Sevda?
Gel gel, aç mısın abi? Ben de fasulye ısıtıyordum.
Seninle konuşacaklarım var. Gel hadi.
Ne oluyor ya?
Gel gel. Geç otur şöyle. Sevda, dışarıda baban hakkında söylediklerini duydum. Ama bilmen gerekenler var.
Bilmem gerekenler var. Anne siz tanışıyor musunuz Şerif abiyle?
Tanışıyoruz kızım.
Bayağı öncesinden hem de.
Nasıl bayağı önceden?
Abbas'ı tanıyorsun değil mi? Teyzenin ilk eşi.
Evet, şeker gibi bir adam.
Hı. Sonraki eşi de benim halam olur.
Nasıl yani? Akraba mıyız yoksa?
Biraz daha fazlası Sevda. Ama önce bilmen gereken meseleler var.
Eğer birine bir şey dediğini duyarsam...
Tamam be, söylemeyeceğim dedim ya. Ama sen de benim paramı vereceksin. 2-3 gün beklerim. Eğer bir haber çıkmazsa her şeyi anlatırım babama. İstersen öldür, umurumda bile değil. Her şeyi tek tek söylerim.
Tamam kes. Şemuz'dan alınca vereceğiz payını işte. Ama eğer ağzını açarsan işte o zaman şu anki halinden daha kötü ederim seni. Öldür diye yalvarırsın ama öldürmem, süründürürüm seni.
Daha ne yapacaksın ya? Sen ne biçim bir abisin be?
Asıl sen ne biçim kardeşsin be? Hemen gittin Mustafa pisliğini öttün.
Konuşmadım diyorum ya, niye almıyor o kalın kafan? Ben Mustafa'ya hiçbir şey söylememiştim ki. O kadar söyledim, inanmadın, yok yere bu hale getirdin beni. Ama sen de cezanı çekeceksin. Kardeşin olmaktan iğreniyorum. İğreniyorum senden.
Böyle de yaşanır, merak etme. Yeter ki sen sıkı tut ağzını.